Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın Gebze'de devam eden çalışmaları yerinde incelemeye gitti. Ancak projelerin tamamını incelemeye bir gün yetmedi. Başkan Büyükakın'a inceleme gezisinde Gebze Belediye Başkanı Zinnur Büyükgöz, AK Parti Gebze İlçe Başkanı Recep Kaya, Büyükşehir Başkan Vekili Hasan Soba ve teknik personel eşlik etti.
Başkanım, lokomotif dediğim bina burada. Bizim şimdi otopark asfalt dökmüştük. Buraları ilave yapacağız.
İlk olarak bölgenin gerek sosyal gerekse yeşil alan kapasitesine yeni bir soluk ve ivme kazandıracak Gebze Millet Bahçesi'nde yapılan çalışmaların son durumuyla ilgili bilgi alan Başkan Büyükakın, daha yeşil bir Kocaeli hedefiyle çalışmalarımızı sürdürüyoruz dedi. Gebze Millet Bahçesi'ne ulaşımı sağlayacak ve iki mahalleyi kapsayan yol çalışması ve cadde düzenlemelerini de inceleyen Başkan Büyükakın, bir ara silindir de kullanarak asfalt çalışmasına yardım etti.
Şunu alayım. Alayım.